Merhabalar. Bu videomda Hazreti Peygamber'in Taif seyahatini veya Taif'e gidip burada himaye aramasıyla ilgili detayları ele alacağım. Malumunuz bunun öncesinde Hazreti Hatice'nin ve Ebu Talib'in vefat ettiğini ele almıştım ve Ebu Talib'in vefatından kısa süre sonra Hazreti Peygamber'in Taif seyahatine, Taif seferine çıktığını görüyoruz. Bununla ilgili bir takım detaylar var. Bunları ele alacağım. Çünkü bunlar arasında bir takım da gizemli iddialar dillendirilmiştir. Bunlara dair detayları aktarmak istiyorum ve bu aynı zamanda siyer kronolojisi içerisinde yer verdiğim konulardan birisidir. Ve bu şekilde Mekke dönemini tamamlayacağım. Ondan sonra da Mekke dönemindeki nüzul konjonktürünü de ayrı bir seri olarak devam ettirmek istiyorum. Onun için önce bir tarihsel verileri ele almaya çalışıyorum. İddialara göre bir önceki videoda da belirtmiştim. Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talip Şevval ayının 10. yılın Şevval ayının ortalarında vefat ediyor. Ve Hazreti Peygamber de Şevval'in bitimine 3 gün kala veya Şevval ayının sonlarına doğru Taif'e gidiyor. Yani vefatla Taif seyahati arasında baktığımız zaman takriben bir 15 gün ortalama diyebiliriz. İyimser şartlarla 15 günlük bir fark olduğunu görüyoruz. Yani 15 gün sonra gidiyor. İddiamız şu: Ebu Talip vefat edince Hazreti Peygamber himayesiz kalıyor. Mekke'de çok zor günler geçiriyordu zaten. Her ne kadar boykot bitmişse, biraz nefes almışsa da yine şartlar iyi değildi ama en azından can güvenliği garantisi vardı. Yalnız amca vefat edince kara bulutlar tekrar üzerine çökmüştür. Muazzam bir yalnızlık psikolojisi yaşamış ve bu bağlamda kendisini yalnız hissetmiştir. Bunun üzerine de yeni bir arayış içerisine girme ihtiyacı hissetmiştir. Hatta bazen şöyle de söylenir. Yani Resulullah amcasının yokluğunu fazlasıyla hissetti. Hatta rivayetlerin birisinde bir gün mescide doğru giderken sokak serserileri tarafından taşlanıyor ve kapısına geliyor, oturuyor. Taşlanıyor derken tartaklanıyor veya uzaklaştırılıyor, taciz ediliyor. Bunun üzerine kapısında oturur ve yokluğunu ne de çabuk hissettirdin ey amca diye amcasına yakınacaktır. Onun bu yakınmasını gören halaları haline üzülecekler ve bu sefer Haşimilerin önemli lideri konumunda olan Ebu Leheb'e müracaat edecekler. Yani abileri Ebu Leheb'e ve diyecekler ki hiç utanmıyor musun sen, bak yeğenini burada bunlar yani taciz ediyorlar, perişan ediyorlar, sen ise hiç tınmıyorsun falan diye. O da Arap örfünedeki geleneğe göre kabile mensubu zalim de olsa kabile mensubuna yardım edeceksin fehvasınca hareket ediyor ve Hazreti Peygamber istemediği halde ona destek veriyor. Fakat müşrikler onun desteğini kısa sürede desteğinin geri çekmesini sağlıyorlar. Bununla ilgili detaylar vardır. Bu ayrı videoda ele alacağım bir konudur. Şimdi baktığımız zaman Şayet Ebu Talip bu hikayeye göre şayet Ebu Talip Şevval ayının ortasında ölmüş ve 15 gün sonra da Resulullah Taif seferine çıkmışsa Ebu Leheb'in himaye meselesi biraz problemlidir. Veya himaye girişiminde bulunmuş olsa da demek ki bu belki bir hafta 10 günlük bir süre içerisinde gelişen hadisedir. Böyle görebiliriz çünkü <clears throat> devamı gelmiyor. Sonuç itibariyle Hazreti Peygamber'in Ebu Talib'in vefatından sonra Taif'e gittiğini, ancak bu süreç içerisinde kısa süreli de olsa Ebu Leheb'in onu himayesine aldığını, ancak daha sonradan da müşriklerin tahrikiyle bir şekilde himayeden vazgeçtiğini görüyoruz ve Resulullah böylece Zeyd'i alıyor, Taif'e gidiyor. Taif'le ilgili haberler arasında birçok gizemli anlatılar da vardır. Ve bunun yanında bir takım şeylerin de üstü örtülmüştür ve genel anlatılara baktığımız zaman yani Hazreti Peygamber Taif'e gitmiş, işte tebliğde bulunmuş, olmayınca de geri dönmüş gibi algılanıyor. Halbuki öyle değil. Burayla akrabalık bağları vardı. Niçin buraya gidiyor bunu da sorgulamak gerekiyor. Dikkat ederseniz Hevazin kabilesine gitmiyor, Sakif kabilesine gidiyor. Neden? Çünkü aslında Hevazin kabilesinde büyümüştü kendisi. Benu Sa'd koluyla Haşimilerin arası iyiydi. Oraya gitmiyor dikkat ederseniz. Neden? Çünkü Hevazin kabilesi Kureyş'in düşmanı konumundadır. Ama Sakif kabilesi Kureyş'in dostudur. Ve aynı zamanda Sakif kabilesinin içerisinde yer alan Abdülyalil kabilesi Hazreti Peygamber'in annesinin dayılarının kabilesidir. Yani böyle bir akrabalığı vardır. Ve birazdan da anlatacağım gibi aynı şekilde Taif'e gittiği zaman kaldığı eve bakıyoruz. Burada da baldızının evinde kalıyor. Yani Hazreti Hatice'nin evinde kalıyor, bacısının evinde kalıyor. O nedenle de Abdülyalil kabilesini tercih ediyor ve buraya gidiyor. Yani bir akrabalık bağı var. İki, Sakif kabilesiyle müşrikler arasında, Mekkeliler arasında zaten ittifak vardır ki hele hele Abdüşşems'le müttefik halindedirler. Aynı şekilde Abdülmuttalib'in burada Zülherm diye bir arazisi vardır. Hatta beni takip eden dostlarım bilirler. Daha öncesinden Abdülmuttalib'in buradaki Zülherm arazisindeki su kuyusuyla ilgili bir tartışma yaşadı. Taifli, Sakifli birisiyle tartışma yaşadı ve hakeme başvurduklarından bahsetmiştim. Ama bu Zemzem kuyusuyla ilişkilendirilmiş bu hikaye. Bilmiyorum, eski videolarımda muhtemelen bunun detayına değinmişim ama aynı zamanda da Zemzem'in bulunma hikayesi gibi algılanmış. Kurban hikayesi buralara hamledilmiş. Bir sürü burada gizemli anlatı var. Hepsi boş. Ama şunu söyleyeyim. Abdülmuttalib'in de burada arazisi vardır. Yani dolayısıyla da Sakif'le Hazreti Peygamber yani Kureyş'in yakın bir ilişkisi var. Akrabalık ilişkileri var. Birçok evlilikler yapılmıştır. Özellikle Abdüşşems de Hazreti Peygamber'in amcasının kabileleri, öyle söyleyelim. Yani daha doğrusu dedelerinin kardeş olduklarını söylesek, yani amca kabile değil. O nedenle söylüyorum. Yakın kabiledir yani Abdüşşems.
Dolayısıyla da burayı tanıyor ve o nedenle buraya gidiyor ve zannedildiği gibi öyle bir gün, iki gün veya günü birlikte gitmiyor. Genel verilere baktığımız zaman takriben 25 gün kadar burada kalıyor. Bu epey bir zamandır ve burada kalması 25 günlük zamana baktığınız zaman demek ki Taif'te öyle günübirlik gidip dönmüyor. Bu hikayeler arasında Taif'le ilgili seferle ilgili haberler arasında Hazreti Peygamber'in efendim işte taşlandığı ve burada Zeyd'in onu koruduğu, Utbe ile Şeybe'nin bahçesine sığındığı, Addas'ın ona üzüm ikram ettiği gibi bir takım gizemli haberler de vardır. Bunları da anlatacağım, bunlara da değineceğim ama beni burada ilgilendiren mevzu Abdüyalil kabilesine gittiği zaman buradaki faaliyetleriyle alakalı daha çok bu yönüne değineceğim. Çünkü bu detaylar fazla bilinmiyor. Dediğimiz gibi burada mesela bulunduğu süre içerisinde halka tebliğde bulunuyor. Taif pazarında halka konuşuyor. Mesela Halid bin Cebel adındaki birisi daha sonradan Müslüman oluyor. Geçmişteki anısını hatırlıyor ve diyor ki Hz. Muhammed gelmişti bir pazar yerinde insanlara tebliğde bulunuyordu ve tabi sureyi hatırlamadığı için sadece baş tarafını hatırlıyor ve diyor ki Vessemai ve Tarık suresini okuduğunu hatırlıyorum diyor. Böyle bilgiler de vardır. Dediğimiz gibi Hazreti Peygamber burada baldızının evinde kalmıştır ki Rukayka binti Huveylid diye birisidir. Ve bu sefer sırasında yani 20-25 gün kadar burada kalıyor. Kimseyi de ikna edememiştir. Yalnız iddialara göre Rukayka yani baldızı ona inanmış ve bu şekilde Taif'ten dönmüştür. Ve şayet sana birileri baskı yaparsa diyor Peygamber, ona öneride bulunuyor. Benim Rabbim bu putun da Rabbidir söylersin diyor ve tevhidi ona anlatmaya çalışmış. Bununla ilgili bir başka iddia da vardır. Medine döneminde Sakif kabilesi boyun büktüğü zaman ki hicretin son yıllarına doğrudur. Malumunuz Mekke'nin fethinden sonra, hatta Huneyn Savaşı'ndan sonradır. Buradan yani bir Sakif heyeti geliyor. Bunun içerisinde Rukayka'nın oğlunun da olduğu, Resulullah'ın ona yani baldızını, Hatice'nin kız kardeşini sorduğu, Rukayka'nın oğlunun da terk ettiğin gibidir dediği ve bu şekilde yani <clears throat> onu terk ettiğin gibiydi, yani hiç değişmedi diyor. Bu şekilde de onun bir anlamda Müslüman olduğunu ima ediyor ve böyle de bir bilgiden bahsedilir. Resulullah Taif'te bulunduğu zaman sevgili dostlarım, Abdüyalil kabilesi içerisinde özellikle <clears throat> Bir takım kişilerle görüşmüş ve bir şeyler anlatmaya çalışmıştır. Dediğimiz gibi kabilenin misafiri konumunda olduğu için önce ona <clears throat> inanmıyorlar ama saygı duyuyorlar. Yalnız kabile şefinin ileri gelenlerinden, kabile şefi vardır, bu Benu Avf kolu vardır. Onun Amr bin Ümeyr diye bir adam vardır. Bu kabilenin önde gelen kişisidir. Bunun 2-3 oğluyla görüşüyor. Amr, Habib ve Mesud diye çocuklar vardır. Onlarla görüşüyor ama mesela birisi tutuyor, diyor ki Allah senden başka adam mı bulamadı da seni kalkmış peygamber göndermiş. Sen de kimsin diyor. Ve bunu şiddetle karşı çıkıyor. <clears throat> Bir başkası diyor ki şayet iddia ettiğin gibi diyor sen diyor Allah'ın nebisiysen, elçisiysen Kabe'nin örtüsünü yırtmış ve soyunmuş olayım diyor. Yani yok canım ya, sen de kimsin ki Allah seni nebi olarak görevlendirsin diyor. Üçüncüsü de diyor ki seninle asla konuşmam. Çünkü senin söylediklerin öyle yenilir, yutulur cinsten şeyler değildir. Yani sen hiç olmadık şeyler söylüyorsun çünkü sen yalan konuşuyorsun diyor. Yani gerçek ileride ortaya çıkar. O yüzden ben de suskunum diyor. Yani bu üç kişi bu şekilde Resulullah'a şiddetli bir şekilde reddediyorlar. Ve <clears throat> bu bağlamda baktığımız zaman Hazreti Peygamber hiçbir başarı elde edemiyor. Bu sefer diyor ki yani baktı ki olmuyor. Yani Taif'ten dönmeye karar veriyor. Ve bu dönme ile ilgili serüvene geçtiğimiz zaman asıl gizemli meseleler, gizemli haberler buralarda yoğunlaşıyor ve başlangıçta aslında Hazreti Peygamber'e fazla tepki göstermiyorlar ama Resulullah dönerken diyor ki madem inanmadınız tamam siz bilirsiniz ama benim geldiğimi Kureyş'e söylemeyin. Zaten Hazreti Peygamber yakalanma korkusuyla şehri gizli terk etmişti Mekke'den çıkarken. O nedenle de binek kullanmamıştı yani. Zeyd'le yani gizli bir şekilde Mekke'den ayrılmıştı. Diyor ki bari söylemeyin bunu. Neden? Çünkü yani Hazreti Muhammed geldi buraya. Bak burada da kendini anlatmaya çalıştı ama biz ona gereken dersi verdik gibi şey yapıp söylemlerle geliştirip de bu şekilde hani öğretisinin herhalde tebliğinin zayıflatılmasını istemiyor. Neticede Hazreti Peygamber Taif'e geldiğinin gizlenmesini istiyor. İşte bu haberi duyunca bu sefer Sakif kabilesi bir anda değişiyor değerli dostlarım ve o zamana kadar Hazreti Muhammed'in tebliğde bulunmasına, öğretisini anlatmasına fırsat verirken her ne kadar demin anlattığım gibi bazıları müstehzi bir dille onu aşağılamışlarsa da bu şekilde tebliğde bulunmasına müsaade ettiklerini görüyoruz. Fakat işte ne zaman ki benim geldiğimi saklayın diyor, o zaman Sakif kabilesi Kureyş'in dostu olduğu için demek ki dostumuzun istemediği bir adamsa bizim de düşmanımızdır mantığıyla hareket ediyorlar ve bu sefer dostluk, müttefiklik hukukunun da etkisiyle Hazreti Muhammed'e karşı şiddetli tepki gösteriyorlar ve derhal yurdumuzu terk et diyorlar. Git davanı nerede anlatacaksan anlat. Sen diyor ancak ahmakları kandırabilirsin. Derhal terk et diye. Hatta Hazreti Peygamber de şey yapıyor, apar topar burayı terk ediyor. Arkasından kimisi diyor ki seni kavmin zaten dışlamış, kalkmış gelmiş buralarda din anlatıyor. Sen de kimsin? Biz sana inanacağız falan diye bunu şiddetli bir şekilde Hazreti Peygamber'e azarlıyorlar. İşte peşinden de sokak serserilerini üzerine saldıklarına dair haberler vardır. Bu da işin bir başka boyutuydu. Bundan sonra haberler olabildiğince gizemli bir hale getiriliyor. Genel bilinen nedir? Hazreti Peygamber Taif'e gitti, taşlanarak geri döndü. Dönerken de Utbe ile Şeybe'nin bahçesine sığındı. Şimdi böyle bir detay var ama Utbe ile Şeybe kimdir? Abdüşşems'in önemli iki ismidir. O nedenle de bunların ismi karartıldığı için, karartılmak istendiği için bunların Hazreti Peygamber'i himaye etmelerinin üzeri adeta örtülmüştür. Ve sanki kaçarken bir anda bir bahçeye sığınmış ve Hazreti Muhammed böyle kurtulmuştur. Oysa kaçanlar, onu peşleyenler gelip bahçede de onu yakalarlardı. Niçin yakalamıyorlar hocam? Çünkü Utbe bin Rebi'a ile Şeybe bin Rebi'a dediğimiz gibi Hazreti Peygamber'in akrabasıdır. Bunların dedeleri kardeştirler. O nedenle de yakın akrabadır ve Hazreti Peygamber bunların bahçesine sığınıyor. Ve Utbe özellikle de Abdüşşems'in önemli isimlerinden birisidir ve Hazreti Peygamber'e yardımcı olmak isteyen de birisidir ve ilişkileri de gayet iyidir. Utbe ve Şeybe ile ilgili kötü haberlerin bu kadar ön plana çıkmasının sebebi ise bunlar kıyade görevini yürüttükleri için Abdüşşems kabilesi Bedir Savaşı'na giderken, yani kervan kurtulduğunca bu Utbe dönmek istiyor ama Ebu Cehil ısrarla gitmekten yanadır, Benu Mahzum'un şefi. Utbe ısrarla dönmeyi tercih ediyor, öneriyor, o gitmekten yana ve Utbe'yi aşağılıyor. Korktun diyor. Kadınlar gibi evinde oturmak istiyorsun da o yüzden yani mücadele olur diye korkuyorsun falan. Utbe'yi böyle tahrik ediyor. Bunun üzerine de Utbe gidiyor ve kim korkakmış göreceğiz diyor. Çıkıyor er meydanına ve burada öldürülüyor. Yani Utbe'nin hikayesi budur. Bu nedenle de Bedir'de öldürüldüğü için ve Beni Umeyye'nin atası olduğu için daha sonra rivayetler kurgulanınca Utbe olabildiğince kötülenerek sunulan bir adamdır. Oysa Hazreti Peygamber Taif'ten döndüğü zaman taşlanma işin biraz abartı boyutudur. İşin biraz da duygu tonunu yükseltme boyutudur. Ama buradan yaka paça Peygamber'i uzaklaştırıyorlar. O da geliyor bunların bahçesine sığınıyor. Aslında can güvenliği için buraya sığınıyor ve onlar da bunu görüyorlar. Hatta iddialar, rivayetler arasında bir üzüm salkımının arkasına sığınıyor ama görüyorlar, yalnız yanına da gelmiyorlar. Buna mukabil şeyle birlikte, Addas'la birlikte buna üzüm ikram ediyorlar.
Artık tam üzüm mevsimi belki veya kuru üzüm de olabilir. Çünkü Taif'te kuru üzüm de getiriliyor. İşte burada başlıyor dedim ya gizemli hikayeler. Yani meselenin aslı bu. Şimdi buradan birkaç gizemli habere yer verelim. Efendim işte Utbe bin Rebiya ile Şeybe bin Rebiya'nın bahçesine sığınmış. Burada kesiliyor rivayet. Buradan hemen bir Addas şeyi açılıyor. İşte güya Addas geldiği zaman üzüm sununca ona Resulullah Bismillah diye almış. Aa demiş Addas, sen de kimsin? Niye? Çünkü bu benim bulunduğum buralarda kimse Bismillah demez. Ama sen söyledin. O zaman Peygamberimiz de diyor sen nerelisin diyor. Ben diyor Ninovalıyım. Aa diyor benim Yunus kardeşimin memleketindensin diyor falan. Ve böylece güya Resulullah Addas'ı orada tanıyor. Halbuki Addas Mekke'de bir köledir ve Utbe bin Rebiya ile Şeybe bin Rebiya'nın kölesidir. Götürmüş de Taif'teki arazilerinde bunu çalıştırıyorlar. Yani Hazreti Peygamber Addas'ı tanıyor. <laughs> Yani üstelik de Addas da Mekke'de yaşıyor. Nitekim de işte Peygamberimiz vahiy ile tanıştığı zaman Hazreti Hatice Validemiz Varaka bin Nevfel'in yanı sıra Addas'a da yine aynı şekilde Yesar adlı birisine de Hazreti Peygamber'in nübüvvetiyle ilgili başından geçenleri anlattığı ve onlardan bilgi almaya çalıştığı da yine rivayetler arasındadır. Sonuç itibarıyla duygu yoğunluğuyla anlatılan Addas hikayesi baştan aşağı düzmece bir kurgudur. Bu kurguyu yapan veya bu hikayeyi anlatan Addas'ın Mekke'de yaşadığını gözden kaçırmış. Sanki Mekke metropol bir kent, kimse kimseyi tanımıyor ve öyle bir Addas portresi anlatılıyor ki Resulullah da Addas'ın Müslüman olduğunu olması üzerine, hatta üzümü ikram edince Addas da hemen Müslüman oluyor tabi bu arada ve bunun üzerine Resulullah da bundan son derece mutlu oluyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir köle yani efendisinin aleyhine, efendisine rağmen Müslüman olma şansı var mı? Olanların halini gördük. Yani Addas'ı burada Müslüman ilan ederek bu şekilde güya bir teselli kaynağı olduğu gibi iddialar dillendirilmiştir. Bunların dediğimiz gibi hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Bunlar tamamen hayali kurgulardan başka bir şey değildir. Diğer yandan Hazreti Peygamber'in taşlandığından bahsedilmiştir. Ya taşlanan insan eğer ciddi bir taş almışsa zaten bir taşla insan yere düşer veya ciddi bir yaralanma olur. Oysa Hazreti Peygamber'in yüzünde veya herhangi bir yerinde, vücudunda bir yaralanma olduğuna dair, ayaklarında bir yaralanma olduğuna dair bir bilgi yok elimizde. Diğer mesela Uhud Savaşı'nda çeşitli yerlerinden yaralandığına dair birçok detay anlatılmıştır. Burada böyle bir şey yoktur. Yani işin içerisine abartı katılmıştır. Hatta Birisi de bir siyer yazmış. Bu tabii önüne gelen siyer yazıyor. Yazabilirler, bir şey demiyorum da. Yani o da epey de okundu ha Türkiye'de bu şahsın siyeri. O da anlatmış. Bir akademisyen, ilahiyatçı değil bildiğim kadarıyla ama siyerci değil ama o da anlatmış. Efendim işte peygamberimizin ayakları kan revan içerisinde kalmış. Topuklarına kadar ayakları kanla dolmuş. Yahu bunu söyleyen de bir akademisyen ama o dönemde böyle bir ayakkabının olmadığını bilmiyor. Gözden kaçırmış herhalde. Günaydın, bunlar nalın giyerlerdi. Öyle topuklara kadar kan revan olduğuna dair hikayelerde işin duygu yamyamlığı boyutudur. Bunu da bu arada belirtmiş olayım. Dediğimiz gibi taşlanma hikayesi ve Zeyd'in onu koruduğuna dair haberler arasında ayrıca oturdukları zaman üzüm bahçesinde Resulullah'ın kanlarını temizlediği, temizlerken bir sudan bahsedilmiyor. Nasıl temizledi? Burası da işin başka boyutudur. Yani nasıl kurguların yapıldığını anlatmaya çalışıyorum ve bunun üzerine Zeyd de Resulullah'ın o halini görünce çok üzülüyor ve diyor ki yani şunlara bir şey yap, beddua et de yok olup gitsinler falan. İşte Hazreti Peygamber de hayır canım, ben onların bedduası için değil, onların ıslahı için gönderildim diyor ve onlar için dua ediyor. Bu dua ile ilgili çok enteresan gizemli haberler anlatılmıştır. Geniş kurgular yapılmıştır. İlk başta birkaç dua örneği varken mesela Taberi gibi 310'larda vefat eden adamların kaynaklarında koca koca dua metinleri yayınlanmıştır. Peki o zaman şöyle soru sormak lazım. Kim bunları kayıt altına almış? Nasıl bunlar aktarılmış? Bunları sorduğun zaman hikayenin gizemi çöker. O yüzden de sorgulanmadan bunları kabul edeceksiniz. İşte burada böyle bir dua metni yayınlanmış. Oysa hatta bu dua metni ile ilgili haberler arasına bir de Cebrail eklenmiştir. Nitekim de işte Resulullah Taif'ten dönerken aynı zamanda Karnus Salip diye bir yere gelmiş. Burada konaklamış. O sırada bir bulut onu gölgelemeye başlamış ve bir de bakmış ki Cebrail tepesine dikilmiş ve demiş ki bu ya sana yapılanların hepsini Allah ve ben gördük. İkisine tanık olduk. Eğer istersen Allah da beni gönderdi. Eğer istersen biz ben Taifleri perişan edeceğim falan. Bunun üzerine Hazreti Peygamber de yine Cebrail'in imha önerisine sıcak bakmamış ve hayır canım böyle bir şey olur mu? Ben rahmet peygamberiyim demiş ve bu talebi de geri çevirmiştir ve böylece Taiflerin yani helak olmasını da önlemiş oluyor. Yani bu kurguyu yapan adam şu soruyu sormuyor. Madem Allah görmüşse ve akabinde Cebrail'i göndermiş de böyle bir öneride bulunmuşsa o zaman Yani daha öncesinden niçin mesela göndermemiş de gelmiş Karnus Salip'te bunları, yani orada tiyatro mu izlendi demek istiyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bakınız bir kurgu yapılıyor ama ve bu kurguda da Allah görmüşse niçin o zaman müdahale etmedi? Hem de anında değil de daha sonradan Cebrail'i gönderiyor. İstiyorsan gidelim şimdi onları ben bir paylayayım diyor. Peygamberimiz de hayır canım olmaz diyor falan. Böyle bir şey olmaz ve onlar cahil oldukları için bunları yapıyorlar. Benim gönlüm buna razı olmaz ve müşrik kavim içerisinde tevhidi benimseyenler olur. Dolayısıyla da onlar da yok olabilirler. Böyle şey olmaz gibi gerekçelerle Hazreti Peygamber'in bu olayı veya bu teklifi geçiştirdiği söylenir. Şimdi ben bu tip haberlerin gizemli kurgular olduğunu anlatırım ama aynı zamanda bunun nereye dayandığını da kendi metodolojim gereği ele almaya çalışırım. Yalnız bakıyorum video 22 dakikayı falan buldu. Herhalde biraz 1-2 dakika daha eklemem gerekecek. Aslına baktığımız zaman sevgili dostlar, bu doğrudan Hristiyanlıktan alınan bir kurgudur. Bu dua ve helak boyutu. Nitekim de işte Matta'nın ilgili bölümünde Hz. İsa'nın çarmıha gerilme sırasında çarmıha gerilme olayı anlatılırken İsa şöyle sesleniyor. Baba onları bağışla dedi. Çünkü onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Yani kurgu şöyledir. İsa'yı çarmıha gerenleri Allah helak edecekti. Yalnız Hz. İsa da böyle bir talepte bulunuyor. Çünkü diyor onlar ne yaptığını bilmiyorlar. Dikkat ederseniz Hz. Peygamber'e Cebrail bu öneride bulununca orada da ne karşımıza çıkıyor? Yaptıklarını bilmediklerini dile getiriyor Hazreti Peygamber ve buna gönlü razı olmuyor. Şimdi gördünüz mü sevgili dostlarım kurguyu? Dolayısıyla da bütünüyle buradan esinlenilerek üretilmiş bir hikayedir. Ve böylece Cebrail üzerinden bu mevzu gizemli bir hale büründürülmüştür. O zaman şöyle soru soralım. Aslında bunlar niye böyle üretiliyor? Çünkü peygambere bu kadar büyük düşmanlık göstermişlerse bunlar helak olmalılar. Olmadıysa işte burada hem peygamberin ilahi koruma altında olduğunu izah etmek hem de gerekirse aslında helak edebilirdi ama bak peygamber merhametli davrandı, helak etmedi. Yani Allah bir öneride bulunuyor, peygamber diyor ki yok canım ya kalsın falan diyor. Bu şekilde bir kurguyla mesele geçiştiriliyor. Dikkat ederseniz ben daha önceden de size demiştim. Siyer anlatılarında Cebrail'i, rüyayı ve gaybı çıkarırsanız elinizde çok az malzeme kalır veya olayın tılsımı, gizemi sarsılır. O yüzden de bunları korumak durumundasınız ki ver mehteri veya ver coşkuyu misali duyar kasasınız. İşte sevgili dostlar, Taif'le ilgili anlatacağım hikayenin ana çerçevesi buydu. Tabii ki burada sadece irticalen konuşuyorum. O nedenle de detayını merak eden varsa zaten bunun bütün referanslarını vermiştim. Oradan da görebilirler. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.